Antalya'da iki bloklu 60 haneli bir apartmanın giriş yolunun adres sisteminde verilen sokak numarası ile uyuşmaması yaklaşık 200 kişiyi mağdur etti. İki bloklu 6 katlı Zübeyde Doğan konaklarının yapımı 3 yıl önce tamamlandı. Kiracılar ve mülk sahipleri bir süre sonra evlerine taşındı. Binalarda yaşayan 60 aileye elektrik ve su aboneliği adresi 5134. sokak olarak verildi. Fakat söz konusu sokak üzerinden binaların bulunduğu yere ulaşılamazken yaklaşık 200 kişi evlerine alternatif bir yol bulmaya çalıştı. Bina sakinleri evlerine haritalarda ya da adreslerde bile olmayan stabilize yoldan ulaşabiliyor. Vatandaşlar konum bilgisi olmayan evlerine ne kurye ne yakınlarının ne de acil durumlarda gelecek olan itfaiye ambulansın zamanında ulaşamadığından yakındı.
Yolumuz normalde gördüğünüz sol taraftan gelmesi gerekirken hiç haritada bile olmayan, nasıl söyleyeyim, asfaltı bile olmayan yoldan gelip geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bebek arabalarıyla geçemiyoruz, kendi arabamızla geçemiyoruz. Ortada gördüğünüz gibi dikili bir direk var. Hiçbir şekilde kaldırılamıyor. Ne muhtar ne yönetici hiçbir şekilde çare bulamadı. Belediye başkanından yardım bekliyoruz. Kışın yağmurdan dolayı zaten su dolu oluyor. Hiçbir şekilde zaten arabayla geçsek bile bebek arabalarıyla geçemiyoruz. Kargolar, PTT hiçbir şekilde yolu bulamıyor. Yemek siparişi versek de aynen ben diyecektim. Yemek siparişinden ziyade kendi akrabalarımız yolu bulamıyor. Konum da görünmüyoruz bile. Mesela konum atıyoruz, arka taraf çıkıyor veya karşı taraftaki işte yangıncı çıkıyor ama kesinlikle yolu bulamıyorlar. Yani var ama yok, yol yok yani hiçbir şekilde. Site var, yolu yok, öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde bulamıyorlar.
Gördüğünüz gibi olan evin olmayan yolu. Haritada bu yol yok. Haritada bir alt yol var, bir üst yol var ama bu yol yok. Doğalgazı şuraya kadar getirdiler. Oradan buraya gelemiyor. Çünkü belediyede buranın yol olduğu görünmüyor. Yani bununla ilgili biz haliyle bir an önce bu işin sonuçlanmasını istiyoruz. Belediye ile irtibata geçtik. Planlama dahilinde yapılacağını söylediler ama bu işin ucu açık. Yani bir ay, iki ay, bir yıl, iki yıl diye bir şey yok. Buradaki gecekondulardan değil bizim şikayetimiz. Elbet onlar da yıkılırlar. Çünkü planlamada buralar yol, çevrenin, sitenin diğer etrafları hep yol. Yeşil alan ve yol var ama gördüğünüz gibi bizim eve gireceğimiz bir tane yol var. Ve bu yol karda, kışta, kıyamette su doluyor. Yani bırakın yürüyerek çocuk arabalarıyla normal araçla bile geçilmeyecek seviyeye geliyor. Ambulans dahi gelmiyor. Çünkü konum atmamıza rağmen konum ya alt sokağa gösteriyor ya üst sokağa gösteriyor.
Ama burada var bir bina.
Tabii ki burada gördüğünüz gibi iki bloklu bir site var burada.
Siz varsınız.
Tabii ki biz varız. 60 daire var burada. Yani bu kadar insanın bu duruma düşmesi gerçekten kötü. Ya bu işin başında zaten müteahhitle belediye arasındaki sorun, problemden dolayı biz bu sorunları yaşıyoruz. Daha binamızın müteahhitle alakalı birçok sorunu var. Ama biz bunu yani müteahhitle ve kendi aramızda halledeceğiz. Bizim için önemli olan yol. Bizim eşimiz, dostumuz, akrabamız, siparişimiz, kargomuz, hastamız, ambulans, itfaiye Allah korusun gelemiyor yani buraya.
Tabii yangın olur.
Şu an biz buradayız.
Gördüğünüz gibi buradayız. Ama bu sokak var, bu sokak var ama bizim evimizin girebileceği bir sokak yok. Buradan sonra o arada bir sokak yok. Görünebildiği gibi buradan gelen insan şu aradan giriyor. Burada bir sokak yok. Bizim kapımız burada ama yani ve tek giriş kapımız var. Biz varız ama yok gibiyiz. Olan sitenin olmayan yolundan evimize girmeye çalışıyoruz. Bu kadar.